Bu şarkı Dürüye annemden Tülay yengemle Hilal ablama geliyormuş.
Gelin. Hilal yengeme, nineme de.
Sineme de geliyormuş.
Gelinler mutlu olsun.
Üç gelinle geliyor.
Üç tane gelini varmış, onlara geliyormuş.
Tamam haydi.
Zaten mutlu olurlar.
Haydi başla.
İstek üzerine.
Çarşıda hedik kaynana, dişlerin yedik kaynana. Oğlum neler getirdi, sensiz yedik kaynana. Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
<laughs> Ben öldüreceğim orospular hep.
Hopla oyna kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor, çatla patla kaynana.
Gelinler daha çok çatlasın.
Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya. Karyolan boyanıyor, kaynanam duramıyor. Acık dek dur kaynana, efendim uyanıyor. Of of öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Hayrını görün, hayrını.
Bitti bitti.